Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu Ege ile çektim. Ege'nin kanalında açıklama kısmında bulacaksınız. Şimdi de geldi zaten. Ege'nin kanalında açıklama kısmında bulacaksınız.
Evet arkadaşlar, abone olun.
Evet, neyse hadi şimdi videoya.
Arkadaşlar benim de ben 10 serim var.
Neyse hadi şimdi videoya geçelim. Ne güzel bir gün. Ama üşüdüm ya, dondum burada. Pencere yok. Neyse.
Ay çok zenginim. Çok çok çok.
Şu zengine bak. Oh be.
Ay oradaki fakire ya, oradaki fakire gülüyorum ben.
Neyse şu marketten.
Benim yanıma ev yapıyor lan bir de. O bir onun haline bak, bir de benim halime bak ya. Ay.
Çok açım ben ya şuradan. Bir tane yemeğe ne istiyorsun? Balçık verirsem verir misin yemek? Balçık topunu ne yapayım ya? Allah Allah, git lan buradan.
<laughs>
Ulan seni de soyacağım. Bu zengin... Bir şey demedim.
Lan sen kime kaçıyorsun lan? Hı? Hı? Gel lan buraya.
Aa, kaç kaç kaç. Ya tamam tamam. <laughs>
Şu kapımı kilitleyeyim de bu fakir falan soymaya kalkmasın.
Gelme tamam, gelme. Tamam, ben evime gidiyorum zaten.
Heh. Kilitledim.
Şu kıyafetlerimi alayım.
Hadi lan hadi. Acıdım sana. Al sana 5 elmas veriyorum. Al. <laughs> Ay gülüyorum hala senin bu haline. Al al hadi, acıdım. Bu iyiliğimi unutma.
Tamam tamam, ben sana evine bakabilir miyim?
Hadi lan daha çok acıdım. Al.
Evine bakabilir miyim?
Hayır.
Hayır, sadece içine bakacağım. Sonra çıkacağım.
Al al hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi 1.64 elmas. Ama yine de evime bakamazsın. Lan çık lan evimden.
Şey, evine bakacağım ya, alt tarafı.
Tamam.
Allah'ım. O evin bayağı güzel.
Hadi ya gir gir. Heh.
Bunlar ne? Bunlar mı sandık?
Lan sakın.
Heh, tamam tamam, bakmadım ya.
Lan.
Almadım bir şey, almadım. Almadım. Aa tamam, vurma.
Lan. Tamam tamam ya, kal kal tamam tamam.
İstemiyorum ben seni o pis evini. Şimdi arkadaşlar ben buna inanılmaz.
Pis mi? Gel lan buraya gel. Kimse benim evime pis diyemez.
Bak. <laughs> Geber be. Allah. Tamam.
Benim büyülü elmam var.
<laughs>
Büyülendim.
Tamam tamam.
Ben
Tamam da bak. Bir dakika bir şey.
bir daha bana da karışma.
Tamam ya, Allah Allah, karışmayacağım.
Ya bu fakirlerden nefret ediyorum lan.
Arkadaşlar şimdi beni duymuyor. Onun evini gizlice arkadan kırıp soyacağım, tamam mı?
Ya karışa karışa beni buluyorlar.
Evet. Sen marketten alışveriş yapmayacak mısın hiç? Ben de böyle birazcık gezeyim, şuradan biraz koyun öldüreyim ya, çok acıktım.
Dur bakalım sen, dur fakir.
Bir şeyler diyor ama.
Eh bari ben de birazcık gezmeye çıkayım. Dur bakayım dur. Sen demek sen benim evimi soyacaksın ha? Dur bakalım fakir. Heh. Heh gittim. İnşallah evimi soymaz kimse.
<laughs>
Lan fakir. Lan biliyordum lan senin buraya geleceğini biliyordum.
Aa, yanlış bloğu kırdım ya. Geber lan. Geber lan.
Lan
Geber. Geber seni pislik.
fakir. O zaman ben de her şeyimi alıyorum lan. Şimdi bakayım ne yapacaksın.
Aldım ki.
Lan git.
Aldım ki. Aldım ki. Oo, biz aldım. <laughs> Elmas bloklarını çaldım. Kaç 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 kaç.
Ya elmas bloklarım hala bende.
Bak. Bak elimde ne var bak.
Elmas bloklarımın hepsini.
Bak elimde ne var. Bak elimde elmas blok var.
Dur lan ben de seni polislerine soyamazsam.
Lan git.
Sen kime bulaşıyorsun lan?
Aa tamam tamam.
Sen kime bulaşıyorsun?
Tamam tamam, karışmayacağım sana, tamam.
Ha? Sen kime bulaşıyorsun? Ben hemen o elmasları.
Tamam bak beni rahat bırak, yarın sana söz vereceğim. <laughs> Hala geliyor peşimden.
Lan gel lan buraya. Zaten al lan hadi lan al al al. Sana mı? Bir tane 1.64'cük elmasa mı kaldı? Benim tam 100 büyük sandık dolusu elmasım var lan zaten.
Tamam tamam ya üf, karışmayacağım. Allah Allah, git be peşimden. Bırak peşimi ya.
Acaba bu marketi satın alıp fakirin girmesine acaba bu marketi satın mı aldım? Aynen. Aa, Allah buradaki marketi satın alayım da fakirin aklı başına gelsin.
Şimdi ben buradan.
Sana kaç elmas versem bu marketi bana verirsin? Şurayı elmasla doldur. O kadarcık.
Şimdi görürsen. Şimdi görürken de elim.
Tamam istediğim bu olsun.
Şöyle Mis gibi.
Teşekkür ederim.
Şimdi gösteririm. Şöyle şunları atalım. Tamam mı? Bunları koyalım. Bunları şöyle arkaya koyalım. Şöyle. Hop. Evet, şimdi işte işini bitireceğim onun. Görmüyor değil mi beni?
Lan sen ne yapıyorsun? Lan!
Ne?
Lan sen ne yaptın?
Allah Allah, kask yaptım kendime. Allah Allah. Gitme evimden, çık lan.
Nasıl yaptın?
Çık evimden. Allah Allah.
Lan sen nasıl yaptın? Neden aldın? Gel lan. Lan sen yoksa eğer elmaslarımdan birinden aldıysan. Eğer.
Altın elma.
Lan!
<laughs>
Lan işim bitti.
Dur tamam, dur bak sana geri vereceğim.
Oğlum işim bitti senin.
Dur sana geri vereceğim. Tamam dur, geri veriyorum. Gel. Gel vereceğim ama vurursan vermem.
Ver.
Vurursan vermem. Vurma. Bak şimdi vereceğim sana. Tamam mı?
Tamam vurmayacağım.
Ah.
Bu ne lan?
Giyersin belki fakir.
Bu ne lan? Dur lan dur. Benim adamlarım var. Güçlü. Onları çağırayım da gör gününü.
Sen çağır da görelim.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne? Güle güle.
Lan bak.
Ne oldu?
Lan bak fakir, işin bitti oğlum senin. İşin... Aa, bak. Lan bak fakir. Lan fakir. Fakir işin bitti oğlum senin, işin bitti.
Ah vuramadım.
Ne yapıyorsun lan?
Kaç. Aa, kaçın.
Hı? Gel lan buraya, gel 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 gel.
Gel lan. Gel lan. Gel lan.
İşin bitti oğlum.
Oğlum.
Ne yapacaksın oğlum?
Oğlum aynı güçlü. Ne oldu, korktun mu? Altın elma mı yiyorsun? İşim bitti lan. İşimi bitireceğim.
İşin bitti lan fakir.
Lan yürü.
Lan sen tam bir. İşin bitti oğlum.
Görürüz bakalım kim kimin işini bitiriyor. Gel lan. Korkuyor anca altın elma.
Ben sana silahlı adamlarımı çağıracağım.
Çağır çağır, git babanı da çağır. Tamam mı? Git oyundaki babanı da çağır bakalım. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi.
Gel lan buraya gel.
Benim patronum kim? Patronunu getir, patronunu. Sen hafifsin.
Lan ben her gün 100 sandık elmas atıyorum.
Sen o kadar aynı açsan sen altın elma yersin korkak. Altın elma yemeden beni tutamazsın ki sen.
Lan gel dur lan sen dur dur.
Oğlum niye ölmüyorsun lan sen? He, kaçma lan, gel buraya gel. Kaçma korkak. Korkak lan.
Seninle uğraşacak vaktim yok.
Ne oldu, korktun mu?
Gel bakayım lan sıkıyorsa.
Evini kıracağım lan.
Evimi parçaladın.
Evini parçalayacağım lan.
Sen.
He?
Dur lan sen dur dur dur. Lan işim bitti.
Ay ya.
Oğlum senin işin bitmediyse benim adım da zengin değil. Gel lan buraya. Gel lan buraya sen benim evimi parçaladın ha?
Gel lan. Gel lan. <laughs> Evini parçaladım lan.
Seni nasıl çalacağım?
Oğlum.
Lan, işim bitti oğlum. İşim bitti.
Oğlum işini bitirdim lan. Adam olacaksın. Adamın hesabını bozmayacaksın bak. Yatağına yatırtırım seni. Anca korkağa bak, anca elma yer. Geber lan.
Sanki sen yemiyorsun lan.
Sen yiyorsun diye ben yiyorum.
Korkak tavuk.
Korkak. Şuna bak, evde bok gibi olmuş zaten. Oğlum tipinde hayır yok lan, git sakallarını kestir.
Lan sen.
Sakallarını sarışın. Ne oldu, korktun mu he? Korktun mu? Oğlum bak
Şimdi ben seni buraya hapsedersem ne yapacağım?
sen beni hapsedemezsin ki.
Ha?
Ben senin evini parçalarsam ne yapacaksın? <laughs> Bak ben
Parçala lan. Hadi lan görelim parçala.
La oğlum bak.
Parçala lan.
Adam.
Hadi parçala.
Daha evinde de hiçbir şey yokmuş zaten fakir. Oo, altın elmalara bak.
Lan bırak lan altın elmayı.
Hepsini aldım, hepsini aldım.
Dur lan dur, ben seni polise söylemezsem var ya.
Git söyle git. Allah'ım bir dakika. Aa, yardım edin.
Bırakmam bırakmam.
Polis bey yardım et.
Sen o kadar kolay kaçabileceğini mi sandın lan?
Kılıçla bana vur.
Ha? Ha?
Peki sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? He? Benim kim olduğumu biliyor musun oğlum? Oğlum sen benim kim olduğumu...
Ay manyak. Gel lan buraya gel.
Sen beni fakir sanıyorsun sen.
Ben seni birazdan polislere söylemeyeyim mi? Ha?
Hayır, evimin altına bak.
Ha?
Benim evimin altında bir sürü hazine var oğlum. Ben senden daha zenginim. <laughs> Ne oldu he? Korktun mu?
He he kesin kesin.
Gel göstereyim bak. Lan evime giremezsin ki.
Dur lan dur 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 dur.
Bulamazsın ki gizli geçidi. Gizli geçidi bulmamışsın.
Dur lan ben ne yapacağım?
Gizli geçidi. Oğlum parçala.
Oğlum senin işin bitti lan. Evine bay bay işte. Fakir.
Toprak bu zaten. Asıl sen evine <laughs> bay bay de. Hadi bakayım.
Dur dur lan dur dur. Ben şimdi polis çağırırsam ne yapacağım? Ha?
Çağır bakalım.
Polis çağırırsam ne yapacağım fakir?
Oğlum bak sana kazmayla girişirim lan sana.
Gel lan buraya gel gel.
Neyse ben doğayım, gece oldu.
Gir işte.
Git yat lan evinde. Ben de evime gidip yatacağım. Yürü git lan. Yarın sabah görürsün sen gününü.
Dur. Evet kaldı mı ki?
Evin kalmasın. Lan bak. Adamın hesabını bozma. Yürü git lan şuradan. Git uyu, git uyu.
Sen de git sen.
Yarın sabah göstereceğim ben sana, göstereceğim. Yarın sabah olsun bir göstereceksin.
Aa, ben de sana göstereceğim.
Tamam.
Bu evi.
Ah. Lan ne yaptın lan? Ulan zengin.
Aa.
Seni var ya parçalarım lan, parçalarım. Ne yapıyorsun lan evi öyle?
Lan git lan. Lan bak.
Tamam gidiyorum ya. Allah Allah.
Git bak bugün zaten sana bir sürprizim var fakir.
Sen görürsün ben marketten ne aldığımı bilmiyorsun sen, bilmiyorsun.
Dur lan sen dur dur.
Ben gidiyorum, gezeceğim biraz, şu atları falan bineyim.
Gerizekalı ya bu da. Aa, dur bakalım sen dur dur. Ben senin evini patlatmaz mıyım lan şimdi fakir?
Evine bay bay de canım. Gördün mü? Bak evine ne oldu? Bak bak, iyi bak, iyi. İyi bak evine. Güle güle de çünkü. Şunu da kıralım.
Ne güle gülesi ya fakir ya. Ne kadar malsın.
Bak bakayım evinde neler var.
Ama birazdan ben...
İyi bak bakayım. Evinde neler oldu.
O ne lan? Dur. Dur.
Lan.
Sen kime karışıyorsun oğlum? Hı?
Oğlum.
Fakir.
Oğlum.
Bay bay.
Sen aldın da ben almaz mıyım oğlum?
Lan.
Oğlum onları var ya sana teker teker yedirtirim lan. Oğlum gel lan buraya. Gel lan, ne oldu, korktun mu yoksa ha? Altın elma yiyorsun. Oğlum var ya işini bitireceğim lan senin.
Gel oğlum gel. Gel.
Oğlum <laughs> çekil lan. Oğlum adamın hesabını bozma. Ha bak şimdi ne yapacağım ha. Bu belki sana iyi gelir. Hadi gel vur. Hadi. <laughs> Ne oldu, sen gidiyorsun bakıyorum da.
Ah işim bitti.
Ha. Oğlum o kayaları senin var ya kafanın içine geçiririm. Orada kalırlar, görürsün sen.
Bak yarın marketten ben de TNT Aynısını sana yaparım bak.
Oğlum benim evim yok ki zaten.
İşini bitireceğim fakir.
O topraktan evi yerden toplayıp yine yaparım yani. Sen bu blokları nereden bulacaksın başka? Al sana.
Bulurum lan ben.
Lan burada kaldım.
Aha. Dursana lan fakir, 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 fakir. Çok fakirsin lan sen. Niye bu kadar fakirsin?
Oğlum belli oluyor şu an. Hadi güle güle.
Sen bana demek laf sokarsın ha.
Gel. Hop.
Ya bak başlarım sana da.
<laughs> Ne oldu? Hadi.
Sana bir sürpriz var.
Lan. Oğlum. Oğlum delirttin lan beni sen. Oğlum. Ne oldu, yanıyorsun?
İlk bulduğum yerde işini bitireceğim.
Oğlum işim bitti. İşim bitti. Gel lan buraya. Marketten gizlice aldım, senin ruhun duymadı be.
Gel lan buraya, neredesin?
Arkandayım lan salak. Hadi bakayım. Hadi güle güle. Güle güle. <laughs> İşte böyle korkarsın. Hadi bakalım. Öl bakalım. Geber. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber. Neyse arkadaşlar burada çok korktu. Aha. Korkudan bak tavan. Bak bak nereye çıktı korkudan. Seni gidip korkak. Arkadaşlar korkak neyse bırak, acıdım ben buna. Neyse arkadaşlar bu video 16 like gelirse <laughs> geri geldi.
Lan gel lan buraya gel.
Korkağa baksan. Oğlum bir dakika lan bekle.
Evet arkadaşlar, bu videoya sizden 16 like bekliyoruz.
16 like gelirse ikinci bölümü gelecek. Lan bir sus.
Bu videoda bir benim seni bakmaya böyle ana kayayla kapatmaktı da işte olmadı.
Şu an Ege'nin sesi gitar. Oğlum sen beni korkuttun. Neyse arkadaşlar 16 like gelirse ikinci bölümü de gelecektir. 16 like'ı bekliyoruz. Ege'nin kanalını da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Şu an ben de yukarı çıktıkça çıkıyorum. <laughs> Buradan atlasam ölürüm. Ege ne yapıyorsun orada? Yine korktum.
Neyse arkadaşlar 16 like gelirse devamı gelecek. Öldüremedik birbirimizi ama.
Evet.
Olsun.
Arkadaşlar.
Lan oğlum burada video kapanışı yapıyoruz.
Ya of Emir, benim asıl planım seni ana parayla kapatmaktı.
Oğlum sen beni kapatacak kadar güçlü değilsin ki. <laughs> Anca öyle hop yaparsın. Neyse arkadaşlar videoyu kapatayım artık.
Ya Emir yalnız benim ev yok oldu, ne yapacağız?
Evet, Ege'nin evini yok ettik. Ege artık yenisini yaparsın. Gerçi o evini de ben yapmıştım ama olsun. Neyse arkadaşlar hele inşallah bugün video kapatacağım. Neyse 16'da gelsin. İkinci bölümü anında gelecek Ege ile birlikte. Dediğim gibi Ege'nin kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beklemede kalın. Bay bay. Ege bakalım top gibi sekiyorsun.
Lan? Lan gel lan buraya.
Ege yakı Ege. <laughs> Oğlum işini bitiririm senin he. Şuraya git.
Evin video bitti mi?
Ege neyse arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Allah.